Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya girelim mi sizlerle birlikte? Yükselen burçlarınız diyelim mi? Evet, defalarca söylüyoruz. Söylemekten bıkmayacağım. Sizler böyle anlayıncaya kadar. Çünkü çoğunuz biliyorsunuz zaten. Çünkü astrolojiyle o kadar iç içe yaşıyoruz ki artık. Her şey o kadar böyle doğaçlama ki. Herkes artık neredeyse astroloji haritasıyla dolaşıyor. Hani telefonlara programı yüklemişler. Tak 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 Jüpiter'in burada, Neptün burada çok rahat konuşabiliyorlar. Ama bir şey var ki bilmeyenler ve özellikle soranlar için söylüyorum. Yükselen burcunuz çok önemli. Doğum saatiniz çok önemli. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız olayların gelişmesini, takibini zor yaparsınız. Hatta birçoğunuz bu hafta söylenenler bana tutmadı diyebilirsiniz. Ama yükselen burcunuzu biliyorsanız kronolojik tarihler birbirinin içine oturur ve olaylar birbirini takip ederek size istediğiniz verileri, öngörüleri sunar. Evet ikizler, tepe evinizde Merkür var. Çok dolaşıyorsunuz, çok geziyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Biliyoruz, farkındayız. Bu arada Koç'tan da çok güzel etki alıyorsunuz. Evet, seyahatler var, yenilikler var. Çünkü Venüs Koç burcunda aşklar var, hisler var, duygular var, enerji yükselmesi var. Girdiğiniz ortamlarda diyorlar ki eyvah ne kadar güzel bir sizin hakkınızda iletişim, arkanızdan güzel sözler duyuyorsunuz. Fakat Merkür tepe evinizde, kariyer evinizde bayağı bir dedikodular var. Karmaşık işlere lütfen girmeyin sevgili ikizler. Susun. Konuları en son siz söylüyorsunuz çünkü biliyorum bütün karmaşaları düzeltme konusunda ve kriz masasını iyi idare etme konusunda üstünüzde yok. Evet, Merkür tepede Balık burcundayken Neptün'le birlikte, Satürn'le birlikte güzel bir hora tepiyorlar, kombinasyon yapıyorlar ve Cuma günden itibaren artık yeni ayda kariyer tepe evinizde doğmasıyla birlikte iş konusunda muhteşem haberler alacaksınız. Eğer süre gelen bir işiniz varsa düzelecek veya emek verdiğiniz bir işin sonuçlarını alacaksınız. Bir işi bitirdiyseniz çok yeni bir işin başlangıçlarını yapabilirsiniz. Yani bütün bunlar sizin için güzel sinyaller, fırsatlar haftası. Hani aklınıza gelen konuyu anında fırsata çevirmek için çok güzel sürprizler de var. Ve bu arada para durumunuz düzeliyor. Salıdan itibaren ne oluyor? Ayın 25'inde Mars retrosu para evinizde bitiyor. Ödemeler, gelen paralar, size giren çıkan paralar hepsi bir anda böyle büyük bir kombinasyonun içine giriyor ve sezgisel de olarak zaten paranın kokusunu çok iyi alıyorsunuz.
Para trafiğini çok iyi yönetiyorsunuz. Evet, İkizler ilginç bir hafta. Flörtöz taraflarınız var. Ona bir şey diyecek yok ama iş konusunda bayağı bir yoğun tempo içindesiniz. Her kafadan bir ses çıkıyor. Her şeyi de siz düzeltiyorsunuz. Bu konuda muhteşemsiniz diyoruz. Evet, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim bakalım neler konuşacağız ama yeni ay size yeni işlerle geliyor. Bunu sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.